Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Velhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulü rabbina bil hakkı sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed ve ala Muhammed. Rabbi yessir ve la tuassir. Sehhil aleyna bifadlike ya müyessir. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve ihlasan ve nuran ve elhikna bis salihin. Amin ya mu'in. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin sallallahu teala aleyhi ve sellem. Cenab-ı Hak cümlemizi, analarımızı, babalarımızı, bizlerden dua bekleyen bütün Müslüman kardeşlerimizi affı mağfiret eylesin. Yüce Rabbimiz bizleri ölünceye kadar evlatlarımızı, neslimizi, zürriyetimizi, damatlarımızı, gelinlerimizi kıyamete kadar hep iman, Kur'an, İslam yolunda, camide, cemaatte beş vakit namazlarını kılan bahtiyar kullarından eylesin. Amin. Allahü Teala Celle Celaluhu bütün hastalarımıza ve hastalıklarımıza şifalar ihsan eylesin. Özellikle bizlerden dua talep eden bütün kardeşlerimize acilen ama acilen Cenab-ı Hak Celle Celaluhu sağlık ve afiyete onları ve bizleri ulaştırsın. Allah Celle Celaluhu en kısa zamanda rahmetiyle şu mübarek Ramazan'da yalvarıyoruz. Tecelli edip bizlere rahmetiyle, merhametiyle üzerimizdeki salgın hastalığını bir an evvel kaldırsın. Bizi camilerde, cemaatlerde toplasın ve Rabbimiz o güzel tekrar teravihlerimize, mukabelelerimize ve İslam yolunda hizmetlerimize kavuştursun. Amin, amin, amin.
Değerli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler. Bugün sizlerle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinden ilk olarak şunu paylaşacağım. Sevgililer sevgilisi, biricik önderimiz, liderimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurmuşlar ki, ben haklı olduğu halde, haklı olduğu halde çekişmeyi bırakan kimse için cennetin avlusunda, bahçesinde köşk verileceğine kefilim buyuruyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bir insan haklı olmasına rağmen eğer kardeşiyle çekişmez, kavgaya girmez, onu bağışlar, affeder ve tartışmaz ve onu gönderirse Allahu Teala Celle Celaluhu bu yapmış olduğu muamelesinden o kadar razı oluyor ki ona cennetin hemen köşkün, efendim, köşkünü hazırlatıyor. Hem de nerede? Cennetin bahçesinde. Şöyle yeşillikler içerisinde efendim bu dünyada asla benzeri olmayan güzel bir villanız var artık. Köşkünüz var. Niye? Çünkü siz Allah rızası için kardeşinizle kavga etmediniz, efendim cedelleşmediniz ve ona hakkınızı bağışladınız. Dostlar, hakikaten zaman zaman böyle başımıza gelebilir. Bu olayda hemen hadis-i şerifi kullanacağız. Allah rızası için vazgeçeceğiz kavgadan, gürültüden, takışmaktan, çekişmekten ve Cenab-ı Hak Celle Celaluhu rızasını kazanmaya çalışacağız. Öbür türlü olursa belki hakkımız var deyip de kendimiz o anda takışırsak hem karşı tarafa belki gücümüzü kullanarak haksızlık da yapmamış, yapma, yapmış olabiliriz. Yani haksız bir efendim davranışı uygulamış olabiliriz. Hakkımı alacağım derken ve bir taraftan da o karşıdaki insanı da kırarız. Efendim bir dünyalık için insanın kalbini kırmaya değmez, değmez. Allah bugüne kadar yaptıklarımızı bağışlasın, affeylesin. İnsan in, odur ki, odur ki kaliteli insanı tarif ederken sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor bize? Vermeyene vermek, gelmeyene gitmek, hata yapanı affetmek. Bu üçünü bir araya topladığımızda gerçekten en erdemli, en kaliteli, en güzel bir Müslüman oluruz.
Has yirmi dört ayar bir Müslüman oluruz. Rabbim nasip etsin. Tekrar ifade edelim. Vermeyene vermek, gelmeyene gitmek ve hata yapanı affetmek. Allahu Teala bu güzellikleri üzerimizde taşımayı ölünceye kadar nasip eylesin. Örnek alınacak bir Müslüman olabilmeyi nasip eylesin. Ne kadar güzel bir şeydir değil mi? Size baktıkları zaman sadece sizinle beraber efendim kalmıyorlar. Sizinle beraber namazı seviyorlar. Sizinle beraber İslam örtüsünü seviyorlar. Sizinle beraber dininizi seviyorlar. Efendim sizinle beraber Allah'a ulaşıyorlar. Allah'ın güzel kulları. Ne kadar efendim bu bizim için önemli biliyor musunuz? Hele günümüzde bize sataşıyorlar. Allah'ın izniyle bunları yaşamak suretiyle insanlara hayır, İslam sizin anlattığınız gibi efendim böyle çağ dışı kalmış değil. Çağdaş medeniyet ve kıyamete kadar insanlara en büyük yolu gösteren efendim mükemmel bir dindir diye anlatacağız. Halimizle vaaz vermiş olacağız. Yine sevgililer sevgilisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadis-i şerifin devamında buyuruyor ki bir insan şakadan da olsun yalan söylemezse o kimse için de cennetin ortasında bir köşk verileceğine kefilim buyuruyor. Evet. Yalan söylemek zaten caiz değil. Asla Müslüman yalan söyleyemez. Ama bir de bunun şaka olanını, pembe yalan gibi bir şey söylüyorlar böyle. Pembesi, kırmızısı, sarısı, beyazı olmaz. Yalan yalandır. Şakacıktan da olsun biz bunu asla söylemeyeceğiz. Üç yerde yalan söylemek caizdir. Onları diğer hadislerimizde sizinle paylaşacağız inşallah. Ama şunu bilelim ki bu hadis-i şerifin efendim çizgisinde söylemiş oluyoruz. Kesinlikle ama kesinlikle bir Müslüman şakadan da olsun yalan söylememeli. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ben garantörüm, ben kefilim, kesinlikle ona, öyle güzel bir Müslümana Allah cennetin ortasında köşk verecek, saray verecek, villa verecek buyuruyor. İnşallah Rabbim nasip etsin. Gidelim de görelim.
Milleti, insanları efendim yalanlarımızla, uyduracağımız bir hikayeyle, tiyatroyla, şunla bununla güldürsek ne, güldürmesek ne? Elimize ne geçecek? Herkes bizi efendim konuşmalarımızdan ötürü alkışlasa ne, alkışlamasa ne? Ama öbür tarafta şakacıktan da olsun yalan söylemiyorsunuz. Kazancınız ebedi bir saadet, ebedi mutluluk, ebedi bir cennet. Rabbim nasip etsin inşallah. Dostlar, gelelim bu hadis-i şerifin üçüncü basamağına. Sevgililer sevgilisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurmuşlar ki, eğer bir insan güzel ahlak sahibi olursa o kimse için de kefilim, Allah ona cennetin en üst yerinde köşkler verecek buyuruyor. En üst yerinde böyle bütün cenneti, bütün makamları seyredecek bir hale geliyorsunuz. Niye? Çünkü ahlakınız güzel. Çünkü siz Kur'an'ı hayatınıza efendim adeta özümsemiş, hayatınıza fotoğraf olarak çekmiş, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşantısı gibi yaşam, yaşamaya çalışıyorsunuz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı neydi? Bağışlamak. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakı neydi? Sabır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakı neydi? Ülfet, muhabbet. İnsanlara sevgi, insanlara merhamet. Rabbim bu ahlakı takınmayı nasip etsin. Ahlak deyince böyle çıt kırıldın bir hayatı falan düşünmeyelim. Herkese güzel konuşuyorsunuz ama ahlakınız efendim maalesef, maalesef geldiğiniz zaman efendim insanlar kinleniyorsunuz. Arkadan gıybet yapıyorsunuz. Arkadan insanların kuyularını kazıyorsunuz. İnsanlar dillerinizle, ellerinizle zarar veriyorsunuz. Kusura bakmayın. Sen ne kadar güzel efendim konuşursan konuş. O dilin senin var ya, o dilin. İnsanların önden gönüllerini alıyor gibi görünüyor ama arkadan hep kuyular kazarak perişan ettin kendini, toplumu, her tarafı. Rabbim ahlakımızı peygamber ahlakı kılsın inşallah. Rabbim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakı olan Kur'an ahlakıyla ahlaklanmayı nasip etsin. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sıkça yapmış olduğu bir dua vardı. Sizinle onunla efendim paylaşmak istiyorum. O duayı muhakkak yapalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam özellikle de bu sıkça yapmış olduğu duayı aynaya baktığı zaman mübarek saçını sakalını düzeltirken kullanırdı bu duayı. Biz de yapmaya çalışalım. Çocuklarımıza da yapalım inşallah. Onlar belki yapamıyorlar. Biz onların yerine, yerine yapalım. Mesela çocuklarımız Hapşı dedi, hapşırdı. Daha bebek o. Kundakta. Daha bir yaşında, iki yaşında. Elhamdülillah bilemez. Sen onun yerine sesli bir şekilde elhamdülillah, sonra yerhamükallah, sonra yehdina ve yehdikumullah söyle. Onun kulağına, belleğine, onun efendim o güzel beynine atmış olursun bu zenginliği. İleride o da kullanacak onları Allah'ın izniyle. İşte bunu da söyle. Ne buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Allah'ım, Ya Rabbi, yaratılışımı güzel kıldığın gibi ahlakımı da güzelleştir. Tekrar söylüyorum. Ya Rabbi, yaratılışımı güzel kıldığın gibi ahlakımı da güzel kıl. Çocuklarımız için aynı şekilde. Allah'ım yavrumu güzelliğini nasip ettin. Efendim kıyamıyorum bakmaya. Bu kadar güzel yavrum. Ama Allah'ım ne olursun ahlakı da çok güzel olsun. Ahlakını da güzelleştir Allah'ım. Sana efendim emanet ediyorum. Sen efendim sen rahmetinle, merhametinle koru Allah'ım. Bu toplumun kirliliğinden efendim onu muhafaza et Allah'ım. Yanlışlarından muhafaza et Allah'ım. Annenin babanın duası makbuldür. Hele şu günlerde oruçlu ağızlarımızda, iftara yakın zamanlarımızda aman ya Rabbi sakın dualarımızı kaçırmayalım. Ne büyük efendim önem arz ediyor biliyor musunuz? Dualarımız, duamız olmasa Allah bize ne diye değer versin? Sığınalım Allah'ımıza. Her şeyi efendim yazalım dilekçemize. Ya Rabbi çocuğuma, Ya Rabbi evime, Ya Rabbi eşime, Ya Rabbi işime, Ya Rabbi borçlarım, Ya Rabbi bir ev almayı, Ya Rabbi bir araba almayı, Allah'ım insanlar muhtaç olmadan güzel bir şekilde yaşayabilmeyi, hatta bir tık ötede Allah'ım paralar ver, ben de zenginler arasına katılayım, hayır yapayım, zekat vereyim, insanları efendim okutayım, insanları hatta gideyim, mutlu edeyim, onları giydireyim, onları sevindireyim. Rabbim nasip etsin. Allah'tan isteyelim. Allah'ta ne yok ki? Kurban olayım. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu verir de verir, verir de verir. Ondan bir şey eksik olmaz. Kulların kapısına gidip de şikayetleneceğine Allah kapısına gitmek lazım. Rabbim o kapıdan ayırmasın bizi. Elhamdülillah. Ne güzel kapıdayız, şükürler olsun. Dostlar, ahlak güzelliği o kadar önemli ki, o kadar önemli ki. Mesela bir canibi dikkat hadis-i şerif var. Çok böyle efendim etkilenirim o hadis-i şeriften. Sevgililer sevgilisi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki mübarek buyuruyorlar.
Sizin iman bakımından en mükemmel olanınız, ahlakı en güzel olanlarınızdır. Nokta. Tekrar ediyorum. Sizin iman bakımından en güzel, en mükemmel olanlarınız, en mükemmel. Orada hadis-i şerifte efendim orijinalinde öyle geçiyor. Ekmelül müminine imanen, iman bakımından müminlerin en mükemmel olanı, en kamil olanı, en üstün olanı ahsenuhum huluka. Yani ahlakı en güzel olanlarınızdır. Şimdi bakıyorum Peygamber Aleyhisselatü Vesselam iman bakımından en mükemmel olanlar, çokça gece namazı kılanlar, çokça oruç tutanlar, çokça efendim hayır yapanlar falan demiyor. İlk önce ahlakı zikrediyor. Ahlak iyi oldu mu? Gece namazı da gelir, efendim oruç da gelir, her şey gelir. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ahlakı güzel olan kimseler için şöyle bir müjde de veriyor. Ahlakı güzel olan kimse, insanları kırmayan, insanlara iyilik yapan, insanları affeden, merhamet eden, efendim toplum arasında böyle özellikle beklenen, insanlara efendim moral veren, insanları tam böyle bitmiş, batmış bir durumdayken kardeşim deyip de böyle sarılan, onu motive eden kimseler için buyuruyor ki, gece namaz kılan, gündüz oruç tutan kimselerin almış olduğu sevabı da alır buyuruyor. Beş vakit namazını farz olan tabii kılacak. Ama bazen de kötü ahlaklı kimseler gece namazında aldığı sevabı gündüz tuttuğu oruçlarda, pazartesi, perşembe oruçlarının sevabını da götürür. Efendim adeta kenara bir yere atar bırakır. Rabbim muhafaza eylesin. Yani güzel ahlaka çok değer vermiş İslamiyet. Bununla ilgili sizinle inşallah ileride de ders yapacağız. Ama şöyle bir şey de kitapta efendim gördüm, sizinle paylaşayım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a malumunuz her şey sorulurdu. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam tabiri caizse dert babasıydı. Sabah namazını kılardı mübarek. Ondan sonra cemaat, oradaki ashab-ı kiram toplanırlar, sıraya girerler. Kimisi evinden anlatır, kimisi işinden anlatır, kimisi çocuğunu anlatır, kimisi efendim hastalığını anlatır, kimisi rüyasını anlatır. Öyle olurdu ki öğlene yakın ancak biterdi bu dert anlatan kimselerin durumları. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ancak ayrılabilir bir efendim abdest tazelemeye giderdi. Sallallahu aleyhi ve sellem.
Yani biz de insanlara faydalı oluyorsak, insanlar bize dertlerini açabiliyorlarsa kesinlikle mutlu olalım. Ya gene mi geldi falan demeyelim. Elhamdülillah. Demek sende bir ışık var. Sende bir güzellik var. Herkese açamadıklarını, hatta evde açamadıklarını, analarına babalarına söylemediklerini sana söylüyorlarsa sen efendim çok güzel bir insansın. Sen efendim Allah katında hayırlı bir insansın. İnsanların hayırlısı insanlara faydası dokunandır buyurulmuş. Elhamdülillah. İşte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir gün şöyle bir soru soruyor annemiz. Mübarek diyor ki, hanımefendiler adına soruyor. Bir hanım ola ki iki tane eş efendim sahibi olmuş. Allah Celle Celaluhu böyle kaderini yazmış. Birisi vefat etmiş, sonra başkasıyla evlenmiş veya birisinden ayrılmış, diğeriyle evlenmiş. Ve Ya Resulallah, soruya dikkat edelim şimdi. Ya Resulallah, bu hanımefendi, bu kadın cennete gitti. O iki tane de efendim kocası da cennete gitti. Bunların hangisiyle yaşar? Hangisinin yanına gider? İkisine gidecek değil ya. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki muhayyerdir. Ama hangisi ona daha ahlaklı, daha iyi davranıyorsa onun yanında olur. Öyle ya, dünyada böyle efendim ona sert davranan, ona bağıran, çağıran efendim böyle bir kocanın yüzünü görmek bile istemez. Ondan sonra Allah Celle Celaluhu böyle iyi davranan, mülayim olan, hoş geçinen, ondan sonra eşine karşı vazifelerini çok iyi bir şekilde dikkate alan beyefendi. Hani kılıbık değil, kalbi ılık olan beyefendiyle onu cennette buluşturur buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Öyle. Hadis-i şerifin devamında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizi, erkek olan cemaate söylüyorum şu anda beni dinleyen kardeşler, aman dikkat edin. Ne buyuruyor? İman bakımından en mükemmeliniz, ahlakı en güzel olanlarınız dedikten sonra dönüyor buyuruyor ki ve hıyârukum hıyâruhum linisaihim. Sizin en hayırlınız da hanımlarına en güzel davrananlardır.
Yani hıyar diyorlar ya şimdi, hıyar ne yapıyorsun falan diye. Hıyar demek İslam'a göre onun noktalı böyle hıy diye söylerseniz hayırlı demektir. Kızmayacak karşıdaki adam. Hıyar dediği zaman hayırlı adam ne haber demek istiyor. Ondan sonra biraz argo tabir diye dünya efendim şu anda bunu kullanıyor ama biz kendi açımızdan söyleyelim. Kocaların en hıyarı, en hayırlısı hanımlarına en hıyar olan kimsedir. Yani en hayırlı olan, güzel davranan kimsedir. Allah bize hıyar olmayı nasip etsin. Yani hıyarlık demek hayırlı olmak demektir. Güzel davranmak demektir. Bir insan eve girdiği zaman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yine ifadesiyle selamıyla girecek, besmelesini çekecek. Evden adımını içeriye attığı zaman selamını verdi, besmelesini çekti. Şeytan o evden içeriye, o daireden içeriye, o kapıdan içeriye giremez. Allah'ın izniyle hanıma bak sabahtan akşama kadar efendim bir sürü zahmetler çekmiş. Teşekkür etmek lazım. Kolay gelsin demek lazım. Allah razı olsun. Ellerine sağlık demek lazım. Ve hatta bir tık öteye geçme, geçerek ona bu noktada hediyeler getirmek lazım. Bazen soruyorum böyle yirmi senelik, otuz senelik evli arkadaşlar evlilik efendim tarihlerini unutmuşlar. yirmi sene olmuş, Allah'tan kork, niye unutuyorsun ki diyorum. Sonra dönüyoruz, bakıyorum evlilik yıl dönümünde bir teşekkür etme, bir ufacık bir çiçek alma, bir gül alma veya onu bir yemeğe götürme olayları yok. Halbuki bunlar efendim azımsanacak şeyler değil. İnsanın kalbine efendim hitap eden güzellikler. Kalıcı oluyor bunlar. Bazıları da diyor ki hocam diyor hanımları çok şımartmayalım. Ya şımarsın hanımlar ya. Bizim evlerimizde, bizim efendim ellerimizde şımarsın hanımlar. Onların dünyaları dışarıda yok ki. Onlar efendim bütün eve vakfetmişler, çocuklarına vakfetmişler kendilerini. Allah onlardan razı olsun. Rabbim onları ebedi olan efendim istirahat yeri cennetlerine alsın, cemaline kavuştursun inşallah. Hanımlar bizim için çok önemli. Ahlakı en güzel olan kimseler hanımlarına da güzel davranan insanlardır buyurulmuş. E siz örnek olacaksınız. Hanımlara güzel davranacaksınız. Allah'ın izniyle sizin çocuklarınız da gidecek. Aynı şekilde eşlerine güzel davranacak. Yani siz sadece efendim evde bir e, davranışla bırakmıyorsunuz. Çığır açıyorsunuz. Halka halka yayılıyor bu ve dualar alıyorsunuz. Sizin için ne diyorlar? Allah seni yetiştiren anneden babadan razı olsun. Öbür türlü ya böyle mi efendim?
İnsan terbiye edilir ya. Şuraya bak, şu davranışa bak ya. Bir teşekkür yok. Bir efendim böyle bir sıcaklık yok. Bir merhamet yok. Bir güler yüz yok. Buzdolabı gibi. Bir kardeşime öyle söyledim. Bir kardeşimiz medresede hocalık yapıyordu böyle. Ondan sonra hocam evde dedi işte e, durumlar iyi değil gibilerinden. Ona dedim ki kardeş bak dedim. Bak dikkat et. Eve kadar hocasın. Evden içeri girince kocasın. Evde de hocalık taslamaya çalışma. Hanımlar da aynı şekilde. Eve kadar hoca, içeriye gidince hanım. Yani hocalığı orada bitecek. Orada şimdi beklerse böyle hoca hanımlık efendim havalar bin beş yüz. Ondan sonra e, kocası herhalde efendim ona talebesi gibi davranmaz. Dolayısıyla erkek de erkekliğini eve geldiği zaman hanımına karşı asla böyle göstermeyecek, despotluk yapmayacak. Tam aksine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi evi temizleyecek, süt sağacak, dikiş dikecek. Ne güzel bir eş bu. Allah nasip etsin inşallah. Bana sorarsanız yapıyor musun diye, eh bir çıtır yapmaya çalışıyorum. Yani yapabildiğimi, becerebildiğimi yapıyorum. Allah için söyleyeyim bunu. Ve efendim özellikle beş tane çocuğum var. Allah hepimizin çocuklarını hayırlı etsin inşallah. Hepsini de efendim uyutmak için böyle hanıma yardımcı olmuşum, almışım, piş pişlemişim. Niye? Onları hem o arada alırken bir taraftan Kur'an'ımı okumuşum. Çocuklara kelime-i tevhid, kelime-i şehadet söyletmişim, söylemişim. Güzel de olmuş elhamdülillah. Yani beş tane daha olsa yine aynı şeyleri yaparım Allah'ın izniyle. Yani insan mutlu olmalı. Mutluluğu efendim evinde yakalamalı. Çünkü ev bizim için cennet yuvası olmalı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o saadet efendim evi gibi, saadet hanesi gibi saadetler evlerimizde olmalı. Rabbim nasip etsin. Duaya geçelim inşallah. Ya Rabbi günahlarımızı affeyle. Ya Rabbi ahir ve akıbetlerimizi hayır eyle. Her türlü kazadan, beladan, depremden, afattan muhafaza eyle. Allah'ım oruçlarımızı, teravihlerimizi, bütün ibadetlerimizi kabul eyle. Allah'ım zekatlarımızı, fitrelerimizi, hayır hasenatlarımızı kabul eyle. Ya Rabbi üzerimizdeki salgın hastalığımızı en kısa zamanda kaldır Allah'ım. Kaldır ya Rabbi. Şifalar ihsan eyle hastalarımıza, dertlilere deva, borçluya edalar nasip eyle. Kimseye muhtaç etme. Kendi kapından başka kapı aratma. Helalinden ayırma. Harama bulaştırma. Kredilere, bankalara bulaştırma. Bulaşanları da kurtar ya Rabbi. Allah'ım ölmüşlerimize rahmet eyle. Ölmüşlerimize rahmet eyle. Kabirleri nur olsun. Makamları cennet olsun Allah'ım.
Ya Rabbi, Ya Rabbi. Kalan Ramazan günlerimizi çok güzel bir şekilde değerlendirmeyi nasip et ya Rabbi. Geçenler geçti, geri getirme şansımız yok. Ama kalanlarını ya Rabbi en güzel bir şekilde değerlendirmeyi, sonra da inşallah altın vuruş olan Kadir Gecesimizi yakalamayı ve Kadir Gecesi'nde de inşallah bin aydan daha hayırlı olan o gecede seksen üç sene ibadet etmiş sevabını alabilmeyi nasip et ya Rabbi. Amin, amin, amin. Subhanallah ve bihamdihi. Subhaneke Allahümme ve bihamdike. Eşhedü en la ilahe illa ente. Estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Dualarımızın kabulü için, günahlarımızın affolması için, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, hayırların fethi, şerlerin defi için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha. Allah'a emanet olunuz. Haftaya görüşmek üzere inşallah. Sağlıcakla kalın. Dua eder, dua bekleriz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.